Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mario'ları oynayacağız. Bir, bir sürü tur hazırladık.
Arkadaşlar sizin bilmediğiniz bir şey var, gösteriyorum.
Canı acıdı.
Bir de.
Tamam. Şimdi başlayalım.
Neyse.
Şu bossları yerine koy.
Hadi duraklatalım.
Yerine koy. Evet.
Hazırlıyoruz.
Evet. Bu da benim boss'um.
<laughs> Boy. Evet başlıyoruz.
Ve başlayalım. E, bir dakika.
Sana asla geç.
O öldürdük onu. Bye bye.
Dur düştü.
Şimdi boss'a geliyoruz. Yes, öldü.
Burada biraz büyüyor.
O uçuyoruz. Şimdi ikinci tur oynayacak. İkinci turda böyle. Biraz kısa. Hadi.
Biz Süper Mario kardeşleriz budur şimdi.
Tamamdır.
Yani yürü.
Tamam, para kazandın.
Ne çıkıyor?
Süper yıldız.
Öldü.
Ölümsüz oldun. Para kastın. Şimdi bin ona bin. Uç uç uç.
Aha. Aşağı inelim.
Süre bitmek üzere.
Kazandım be. Budur be.
E şimdi bu bak arkadaşlar, şunu gece görseniz korkmaz mısınız?
Mario. Işıkları kapatayım.
Sonra bir anda şey oluyormuş. Evet, bu da Mario, biliyorsunuzdur zaten. Şimdi kamerayı Yusuf'a geç.
Evet arkadaşlar yaptık.
Gel yaklaş yaklaş. Başlıyoruz ve başladık. Bir dakika. Şöyle duralım.
Sonra altına çevir. Yere koy altını çevirip. Ha tamam.
Boss'a geldik.
Boşu hemen çıkart oradan.
Çıkar çıkar.
Altı da okut.
Yes, patlattım boss'u.
Şimdi üstüne bir asanın. Uçtu. Tamam tamam in hemen. Bayrak tam önüne. Zıpla.
Bakın bekleyin. Şunu izleyin şimdi bakın. Gel göster beni beni. Bak. Bekleyin bak.
Neyse ikinci seviyeye geçelim.
İkinci seviyeye başlıyoruz.
Biz Süper Mario kardeşler seviyeye onlarız.
Bekle. Süper yıldız.
Uç.
Uç uç uç.
Bowser'a vur.
Gidelim. Al sana.
Hemen. Bak göster.
Tam otuz dört altın toplamışım.
Evet arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer yeni videolar görmek istiyorsanız Süper Mario kardeşler.
Dur şunu görme. Ay dur. Arkadaşlar uyumuş. Bakın.
Şöyle uyanabiliyor Merve.
Be bekle be. Bak uyusun, izlesinler biraz.
Hayvan gibi horluyor.
<laughs>
Merve ben bunu böyle uyandırırım.
Arkadaşlar.
Hepinize görüşmek üzere.
Bak arkadaşlar durun durun.
Ha böyle bitirelim.
Arkadaşlar ve ve bu arada yeni Minecraft filmi çıkmış.
Koy.
İzleyen, izlemeyenler varsa mutlaka izlesinler. Şunu da koyalım şöyle Minecraft.
Super Mario kardeşler.
Süper Mario kardeşlerle arı ne alaka ya?